Merhaba arkadaşlar, ben yaşam koçunuz Umut Güneş. Öncelikle ilişkinizde bilmeniz gereken tek şey aslında karşınızdaki insanın sizi kullanılabilir veya kullanılmayan kişi olarak görmesi. Yani kullanan insanlar var, sizi kullanmayan insanlar var. Birincisi, Umut Bey, 2 yıllık bir ilişkim var ama bir türlü sonuca varamıyoruz. Acaba bu ilişkimiz sürecek mi, sürmeyecek mi? Kesinlikle bu ilişki sürmeyecektir. Eğer bir ilişki 2 yıl içerisinde bir sürece girememişse o insanı boşu boşuna beklemeyin. Vaatlere kanmayın arkadaşlar. Vaatler önemli şeylerdir. Vaatlere kanarsanız hata yaparsınız. Çünkü genellikle bu verilen vaatlerin sonu hep hüsranla bitiyor. Bazı arkadaşlarımızın duygusal anlamda takıntılı ve saplantılı olması. Takıntılı ve saplantılı bayan arkadaşlarımız maalesef çok fazla. Öncelikle duygusal saplantı, mantığın devrede olmaması ve tamamen duygunun devrede olması bizi ciddi anlamda sıkıntıya sürüklüyor. Nedir bunlar? Öncelikle birincisi, aranmadığın zaman devamlı aranmak istemen ya da senin araman, devamlı aramak istemen. İkincisi, duygusal anlamda devamlı senin o insanı beslemen. Devamlı, devamlı karşı tarafı beslemeye çalışıyorsun. Bu senin için çok büyük bir yıpratıcı bir olaydır. Üçüncüsü, tamamen kendini diğer insanlardan soyutlayıp sadece o kişiye odaklanman ve her şeyini onun üzerine kurman. Bu senin için çok büyük bir sıkıntıdır. Aynı zamanda duygular konusunda en çok sıkıntıya girdiğimiz sonuç ise hep beklemek. Beklemek, beklemek, beklemek. Sadece beklemekten ibaret bir durum yaşamak. İlişkide en çok dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi de zamandır. Zaman hepimiz için aleyhimize işliyor. Çünkü neden aleyhimize işliyor derseniz, insan ömrünün belli bir periyodu vardır. Ve bu periyot içerisinde gerçek ilişkiyi bulmak çok zordur. Çünkü karşınıza çıkacak olan birçok insan sizi ciddi anlamda ya yıpratacaktır ya da hayatınızın başrolü yapacaktır. O yüzden sizi yıpratmayan insanları kesinlikle kendinize tercih etmeniz gerekecektir. Birincisi, sizi yıpratan insanlar nasıl belli olur? Devamlı kendi sorunlarından bahseden, devamlı kendi sıkıntılarından bahseden, devamlı kendi konularından bahseden insanlardır. Duygusallık konularında kesinlikle aşk, evlilik gibi konular girdiği zaman devamlı bu ilişki ve konulardan kaçan insanlar vardır. Evlilikten kaçıyorsa bir adam, bilin ki bu adam evlenmeyi düşünmüyordur. Devamlı Yemek, içmek, gezmek, eğlenmekten bahsediliyor ama konu evliliğe gelince orada devamlı bir duruyorsa demek ki bu adamda bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Çünkü bu adam evlenmek yerine daha çok sizinle vakit geçirmek istiyordur. Sizinle heyecanını yaşatmak istiyordur. Ve bu noktada elinizde koskocaman bir sıfır bırakır size. Ve bu sizin için çok ciddi sıkıntılar yaşar. Bazı arkadaşlarımız 6 yıl, bazı arkadaşlarımız 7 yıl, bazı arkadaşlarımız 10 yıl seviyorlar. Ama sonuç maalesef hüsran. Neden mi? Çünkü taparsan tepiyorlar, tepersen tapıyorlar. O yüzden sizin bir insana en çok vereceğiniz şey sevginizdir. Fakat sevginizden daha fazlasını vermeye başladığınız zaman bu sevgiye değil kullanmaya girer. Sizin bilmeniz gereken en önemli nokta burada hayatınızı idame ettirecek insanın size bakış açısıdır. Burada işlediğimiz bütün konular aslında bir bakış açısıyla alakalı. Günümüzde maalesef çok sıkıntılı insanlar vardır. Öncelikle erkeklerin özelliklerinden bahsedeceğim size. 1. Jigolo erkekler. Genellikle kendilerinden yaş olarak büyük insanları tercih ederek bunlardan para beklentisi içerisine giren insanlardır. Bunlar genellikle etrafımızda çok fazladır. Yaş itibariyle yaşın çok fazla önemi yoktur ama bence bazı yerlerde yaşın önemi olduğunu iddia eden insanlar da vardır. Tıpkı benim gibi. O yüzden sizin vereceğiniz kararlar hayatınızı çok etkileyecektir. 1. Bu konuda yapmanız gereken olaylardan bir tanesi bu insanlardan uzak durmanız. Birincisi bu. İkincisi, heyecan arayışı içerisinde olan erkeklerden uzak durun. Bunlar tamamen gene zaman kaybı. Çünkü devamlı sizinle neşeli vakitler geçirip bu vakitlerin sonunda hiçbir şey vermeyecektir size. Emin olun hiçbir şey size vermeyecektir. 3. Kaçak göçek oynayanlar. Devamlı o istediği zaman sizin yanınızda, o istemediği zaman o sizin hiç umrunuzda bile değildir. Yani siz onun hiçbir zaman umrunda olamazsınız. O yüzden bu noktada karşılıklı ilişkiler olduğu sürece bu ilişki yürür ve gider. Fakat sizinle ilgili bilmeniz gereken en önemli konulardan bir tanesi paranoyak düşünceli insanlardan uzak durmak. Mesela bazı kişileri seviyorsunuz.
Duygusal olarak adam kafasında devamlı kuruyor. Devamlı kuruyor ve sizi rahatsız ediyor. Ne yapıyorsun? Neredeydin? Günün nasıl geçti? Gece neden WhatsApp'taydın? Neden mesaj yazmadın? Tarzında. Yani tuvalete gitseniz bu adam sizi sorguluyor. Bu adamdan uzak durun. Çünkü bu adam bana göre hasta. Aynı zamanda kendi hayatınızla ilgili birçok girişimlere baktığımızda hayatınızı kararlaştıracak birçok önlemlerimiz var. Eğer evliliğe gitmek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey acele etmemeniz. Direkt evliliğe yönelmemeniz. Ve 3 ay sonra benimle evlenecek mi? 5 ay sonra benimle evlenecek mi? Konusundan önce karşıdaki insanı tam tanıyın. Tam tanımadan hemen evlilik modellerine bürünmeyin. Hemen şu yüzük sıkıntı, yani daha doğrusu şu yüzük meraklılarından, meraklı kadınlardan olmayın. O yüzden burada yapmanız gereken tek şey sizin önce karşıdaki insanı tam manasıyla bir tanımanız olacaktır diyebilirim. Arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim. Öncelikle bilmeniz gereken hangi erkeklerle evlenilmez? Önce bunu bilmeniz gerekiyor. Ben size bunu 5 maddede sıralayacağım. Birinci kısım yalancı erkekler. Bu erkekler genellikle bütün konuşmaları ve bütün muhabbetleri yalan üzerine kuruludur. Aldığı arabadan tutun da aldığı villaya kadar anlatır durur. Aslında baktığınızda hem villa onun değildir, hem araba onun değildir. Ama öyle bir anlatır ki kendini size, sanki siz onu Karun kadar zengin zannedersiniz. Fakat burada yanılırsınız. Neden mi? Çünkü burada her şey sizi elde etmek adına kurulmuş bir tuzaktır. Önce bunu bilmelisiniz. İkinci erkek modeli ise etrafınızda sizi rezil eden, kendini üstün gören erkekler. Bu kişi Ayşe, Fatma, Mehmet, Ahmet fark etmez. Herkesin sizi yanınızda kırmaya başlar. Saçın şöyle, başın böyle, açıkçası rujun, rimelin böyle. Neden bu ayakkabıyı giydin? Neden bu elbiseyi giydin? Sana hiç yakışmamış tarzında konuşmalar ciddi anlamda sizin modunuzu düşürür. Ve karşıdaki erkek kendini öyle bir pazarlar ki o ortamda sanki o size aşık değilmiş de siz ona aşıkmışsınız gibi bir emare oluşturur. Öyle bir atmosfer oluşturur ve herkesi bu şekilde ispatlattırmaya çalışır. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Üçüncü erkek modeline baktığımızda devamlı evlilikten bahseder ama hiçbir şekilde evlilikle alakası yoktur. Çünkü ne zaman bir konuşmaya geçseniz, evlilikle ilgili ciddi muhabbetler dönse, ya daha çok erken, daha çok zamanı değil, iş sıkıntılarım var, iş problemlerim var, ben buna daha hazır değilim, Nedense bu erkeklerin çoğuna baktığınızda da hep aldatılmışlardır. Hep aldatılma hikayeleri vardır. Sadakatsizlik yaşadım, ondan dolayı kimseye güvenemiyorum. Güvendiğim için de kimseyi sevemiyorum. Buna inanmayın. Bu çok güzel bir tuzak yöntemidir. Yani her sadakatsizlik sorunu yaşayan insan evlenemeyecek mi? Ya da şundan bahsedelim. Bir kere salıncaktan düştün diye bütün parklara mı küseceksin arkadaş? Hayır, tabii ki küsmeyeceksin. Bir kere salıncaktan düştüysen o salıncak bozuktur ve sen bozuk bir salıncağa denk gelmişsindir. Diğer bayanların burada ne suçu var? Değil mi arkadaşlar? Bu da ayrı bir konu. O yüzden bu erkekleri de elemek zorundasınız. Dördüncü grup erkekler devamlı sizi bir para meta aracıyla görürler. Öyle bir durumdan bahsederler ki kendilerinin devamlı mal varlığının olduğundan bahsedip onun arkasından ya bana bir 10 milyar lazım Ayşe'cim veya bana bir 20 milyar lazım Özlemcim deyip sizden ciddi anlamda bir kredi talep ederler. Ve siz de buna maalesef düşersiniz. Çok ciddi anlamda nasıl olsa bana ödeyecek mantığıyla hareket ederek siz bu kişiye para verirsiniz ve bunun karşılığında bu para aylarca, yıllarca gelmez. Neden biliyor musunuz? Bu parayla bu adam sizi sigortalattı. Yani siz bu parayı alamayana kadar bu ilişkiyi ne yapamayacaksınız? Kopartamayacaksınız. Paramı alayım öyle bu ilişkiyi kopartayım diyeceksiniz ama yanılacaksınız. Çünkü bu adam bilerek bu parayı da ne yapacaktır? İlişkide kullanacaktır. Bu yüzden çok ciddi insanlar sıkıntı yaşamıştır, dolandırılmıştır, yasa dışı yollara başvurmuştur ve bunun sonucunda maalesef çok büyük yuvalar yıkılmış ve çok büyük intihar vakaları oluşmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Beşinci grup erkeklere gelecek olursak, devamlı sizi bir cinsel meta ve araç olarak kullanan erkeklerden bahsedeceğim. Nedir bu cinsel meta aracı kullanan erkekler? Devamlı sizinle buluşma konusu genellikle hep seks içerikli olur. Adam 10 gün sonra bir arar sizi. Hayatım, bir tanem, aşkım, seni çok özledim. Bu nedense 15 gün veya 20 güne bir seni özler. Ama diğer günlerde hep işi vardır, sıkıntıları vardır, problemleri vardır, aile sorunları vardır. Ulan herkesin var bu sorunu, bir tek senin mi sorunun var? Demek zorunda kalıyoruz. Birincisi şunu söylemek istiyorum ki bu adamlar tamamen sizi bir cinsel amaç ve meta araçlı kullanıyorlar. Çünkü sebebi sadece alışkanlıktan gelen, sizi sadece bir görmek ve bir heves uğruna yıllarınızı çöpe atmak zorunda kalmanız oluyor diyebilirim. Bunun sürecinde ise hayatınızı en çok dibe vuran insanlar genellikle kendilerini acındıran erkek modelleridir. Öyle bir anlatırlar ki kendilerini size, sizi o kadar çok seviyorlardır ki hatta arabayla gelirler, arabanın içinde bile sabaha kadar sizin evinizin karşısında oturur veya yatarlar. Bunlar çok güzel manipülasyon teknikleridir arkadaşlar. Bunları unutmayın. Bu hareketleri yapan her erkek seviyor anlamını taşımıyordur. Bunu da unutmayın. İkincisi, sürece baktığımızda bu tür erkeklerin genellikle ki yalancı erkeklerdir bunlar. Devamlı bir yüzük muhabbetine girerler ve burada bir kampanya başlar. Kendini kazandırma kampanyası. İki tane yüzük alır, bir tanesini takar, bir tanesini de size takar. Fakat genellikle bu sakın ha sen bunu tak ama herkesin yanında biz seninle çok iyi bir ilişki yaşıyormuşuz görüntüsünü ver. Çünkü neden? Başka insanlar sana bu konuda yaklaşmasın, ilişki konusunda derler. Ama sizden ayrıldıktan yarım saat sonra kendi yüzüklerini çıkartırlar. Gene heveslerine ve gene duygularına, saçma sapan duygularına devam ederler. Bunlar çapkın erkek modelleridir aynı zamanda. Ben öncelikle şunu anlamış değilim. Ben bu hayatta her şeyi çözdüm ama kadınların neden hep psikopat tipli modelleri seçtiğini, neden hep manyak tipleri seçtiğini, neden hep onlara acı veren kişileri seçtiğini bir türlü anlamış değilim. Yani ben bu hayatta her şeyi anladım ama iyilerin kazık yediğini, kazık atanların da sevildiğini bir türlü anlayamadım. Bu konuda da özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum diyebilirim. Aşk konusunda devamlı gizemli bir hava yaratan erkek kaliteli bir erkek değildir. Gizemli bir hava yaratan erkek bazen de sinsi bir erkektir arkadaşlar. Bunu unutmayın. O yüzden erkek konularına geldiğimizde erkek konuşmalarında erkekçe yaklaşımlar var mı? Erkekçe yaklaşımlar sergileniyor mu? Bunu bir görmenizde fayda var derim.